Merhaba arkadaşlar. Bir videonun izlenip izlenmeyeceğine saniyeler içinde karar veren tek bir şey var. Video kapağı. O kapak, saatler süren tasarım çilesi demekti. Ta ki yapay zeka hayatımıza girene kadar. Bugün size tıklanma rekorları kıran o profesyonel kapakları Photoshop'a dokunmadan sadece 5 dakikada nasıl oluşturacağınızı göstereceğim. Hazırsanız yapay zeka video kapağı yapımı dersine başlıyoruz. Şimdi daha önce hazırladığımız o süper etkili promptu görsel hale getirme aşamasına geçelim. İlk iş tabii ki o Gemini'den aldığımız promptu kopyalıyoruz. Ardından harika bir platform olan LM Arena sitesine gidiyoruz. Siteye girdiğimizde öncelikle Battle modunu Direct Chat'e çeviriyoruz. Sonra resim ifade eden o küçük tuşa basıyoruz. İşte en önemli adım. Üstte açılan menüden özellikle Gemini 3 Pro Image Preview modelini seçtiğimizden emin oluyoruz. Son olarak Gemini'den aldığımız promptu oraya yapıştırıyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz ve işte tıklanma garantili kapak fotoğrafınız saniyeler içinde hazır.